Hayat sizi bir sürü sürprizle karşılar. İyisi de olur, kötüsü de. Biz tam 6 yıldır en kötü sürprizlerde bile yol arkadaşınız olmayı seçtik. Bu yolu yürürken sıkıcı bir sigorta şirketi de olabilirdik. Ama biz hayata karışmayı, değişime ve dönüşüme öncülük etmeyi tercih ettik. Trafikte arabanızı korumaktan öteye geçtik. Kefalet sigortası, fatura koruma sigortası, bina tamamlama sigortası ile başlayan serüvende finansal sigortaların uzmanı olduk. Hayallerinizi, varlıklarınızı koruyabilmek için çalıştık. Durduk mu? Durmadık. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım dedik. Değiştik. Sektörü de değiştirdik. Eskiden bankalar sigorta firmalarının sahibiydi. Şimdi Quick Finans var. Eskiden kredi bağlantılı sigortalar vardı. Şimdi sigorta bağlantılı krediler var. Kredisini kendi verip kaskosunu kendi kesen acenteler artık hayal değil. Üretiyoruz, geliştiriyoruz, çalışıyoruz. Durduk mu? Durmadık. Dönüştük. Sektörü de dönüştürdük. Ekonomik, pratik, anında sigorta olarak başladığımız yolda akıllı, pratik, anında kredi sunduk. Finans, güvenli cüzdan, para derken de dijital bir finansal markete dönüştük. Hayatın her yerinde, her noktasında tüm renkleriyle Quick Sigorta dedik. Etkileşime girdik. Quick Sigorta Gülseren Hüseyin Doğan İlkokulu'nu hizmete açtık. Dünyanın ilk otonom otobüs teknolojisine yatırım yaptık. Yerli aşıyı destekledik. Heybeliada Su Sporları Kulübü ve desteklediğimiz sporcularla birçok farklı dalda şampiyonluklara koştuk. Quick Truck ve Quick Routes'la gezilmedik yer bırakmadık. Yarışmadık, çalıştık, kazandık. Finanstan sağlığa, daha çok güvence, daha çok ürün. Söz verdiğimiz gibi hayatın her alanında ve her zaman yanınızdayız. Çünkü Quick Sigorta bir sigorta şirketinden daha ötesi. Quick Sigorta 6 yaşında.